Merhaba değerli takipçilerimiz. Reva Akademi T V olarak çıktığımız bu mütevazi yolculukta beş bin aboneye ulaşmanın heyecanını sizlerle paylaşıyoruz. Bu özel anı bizimle paylaştığınız için size kalpten teşekkür ediyoruz. Sizin bu destekleriniz bize güç veriyor ve şimdi sizlere minnettarlığımızı göstermek için harika bir sürprizimiz var. Evet, tam beş bin kişiye değerli bilgilerle dolu on ikili kitap seti hediye ediyoruz. Ve tabii ki kargo ücreti tamamen bizden. Peki bu muhteşem kitap setlerine nasıl sahip olabilirsiniz? İşte yapmanız gerekenler çok basit. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın, son paylaşımınızı paylaşın, yorum yapın ve beğenin. Aşağıdaki linkte yer alan formu doldurun. Ve unutmayın, on bin aboneye ulaştığımızda sizi çok daha büyük sürprizler bekliyor. Bu yolculukta bize eşlik etmeye devam edin. Çünkü beraber daha nice başarılara ve sürprizlere imza atacağız. Haydi bu fırsatı kaçırmayın ve hemen harekete geçin. Siz de bu değerli kitap setinin sahibi olun ve bilginin gücünü keşfedin. Sizi daha fazla sürpriz için kanalımızda bekliyoruz.